Telefon bağlamayın oğlum. İçeriye de kimseyi almayın.
Emredersiniz komutanım.
Aç oğlum, aç, aç, aç. Rahat asker, rahat. Rahat evladım, rahat. Durumumuz nedir albay?
Operasyonun ana kısmında bir problem yaşamadık komutanım. Fakat timin bölgeden ayrılacağı sırada etraflarının büyük silahlı bir grup tarafından kuşatıldığını fark ettik.
Nereden çıkmış bu kadar adam? Biz niye görmemişiz?
Biz uydudan izliyoruz komutanım. Öyle bir zafiyetimiz yok. Ancak bunlar her kimse profesyonel bir yapı olduklarını düşünüyoruz. Eğitimli oldukları çok belli. Küçük gruplar halinde bölgeye intikal edip orada bir araya geldiklerini değerlendiriyoruz.
Süratleri nedir?
Mobilizeler komutanım. Hafif araçlarla intikal ediyorlar.
Ne kadar vaktimiz var?
Vaktimiz ee, yok komutanım. sekiz ila on dakika arasında bölgeye varmış olurlar.
Ve?
Anlamadım komutanım.
Ve albayım. Ve ne yapmamızı öneriyorsunuz? Belki hızlı bir bombardıman. Ya da Türkmenistan veya Kırgızistan'daki müttefik unsurları devreye sokarak...
Bunu yapamayız komutanım. Maalesef vaktimiz yeteri kadar yok. Hem de bombardıman esnasında kendi timimize zarar verme olasılığımız çok yüksek. En önemlisi de...
Evet. En önemlisi nedir albay?
Ben Oğuz timinin oradan çıkabileceğine inanıyorum komutanım.
İnanıyor musun?
Evet komutanım.
Asker çık. Kapat oğlum, seri. İnanıyorsun öyle mi albay?
Evet komutanım.
Yani timimiz cehennemin içinde. Etrafı iki yüz kişiyle sarılmış. Hepsinin ellerinde ağır silahlar, mekanize. Neredeyse timimizi yakmak üzereler. Ve siz inancınızla onları kurtarabileceğinizi söylüyorsunuz, öyle mi?
Kesinlikle haklısınız komutanım her konuda. Fakat burada maalesef daha önemli bir boyut var.
Neymiş?
Türkiye çok iddialı bir adım attı. Ve Türk dünyasının sorumluluğunu alarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kararıyla bu timi kurdu. Bu tim henüz ilk görevinde ve takdirinizdir ki Amerika'nın, Rusya'nın, İngiltere'nin, Çin'in herkesin gözü ve kulağı Dokuz Oğuz'dan gelecek haberde. Şimdi eğer biz onları çok affedersiniz alay konusu olabilecek bir şekilde bombardımanla yarı canlı halde oradan çıkarırsak, hele hele kendi unsurlarımızı iyi planlamamış bir bombardımana maruz bırakırsak, özetle başarısız olursak böyle bir birliği kurmamız kaç senemizi alır tekrar komutanım?
Türk Dünyası Acil Müdahale Timi daha doğmadan ölmüş olmaz mı?
İyi de Tomris, timimizin ne kadar tehlikeli bir durumda olduğunu söyleyen sensin.
Onlar bizim en iyi askerlerimiz komutanım. Verebileceğimiz en iyi eğitimi verdiğimiz en seçme timimiz. Karanlık Yüzbaşı ve Oğuz Timi oradan çıkacaktır komutanım. Tüm Türk dünyasının umudu bu. Bu umudu söndürmeyelim.
Demek tüm Türk dünyasının umudu bu. Tüm Türk dünyası. Doğrudur albay, doğrudur. Biz Oğuz Timini o dağlara sadece çatışma yapsın diye göndermedik. Biz Oğuz Timini o dağlara Türk dünyasının yüzyıllardır süren uykusundan uyandırması için gönderdik. Doğrudur. Albayım, elinizden geleni yapınız. Başarılar.
Emredersiniz komutanım.
Aç oğlum aç.
Asker! Bağlantı kurulana kadar denemeye devam edin. Haydi haydi zamanımız kalmadı. Oğuz timini bana bulun haydi. Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.